Herkese merhaba. Matematik yolculuğumuzun bugünkü durağında cebirsel ifadeleri çarpanlara ayırma var. Bir harfli ifadeyi iki ya da daha fazla ifadenin çarpımı şeklinde yazmaya çarpanlara ayırma denir. Verilen bir cebirsel ifadede ortak olan terimlerin parantezin önüne çarpan olarak yazılmasına ise ortak çarpan parantezine alma diyoruz ve biz bunu daha önce aslında öğrendik. Çarpanlara ayırma işlemi özdeşliklerden yararlanılarak da yapılabilir. Evet, hadi bu söylediklerimizi örneklerde görelim. Aşağıda verilen ifadeleri ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarını ayıralım demişiz. İlk örneğimiz ekranda ve görüyorsun dört a eksi sekiz demiş. Şimdi ortak çarpan parantezinde bir parantezin dışında çarpan olması gerekir biliyorsun. Ortak çarpanı bulmamız lazım. Onun için de ben a'nın katsayısı olan dört ve sekize bakıyorum. Her ikisi de dörde kalansız bölünebildiği için diyorum ki ortak çarpanımız dörttür. Açıyorum parantezi. Ve de dört a'yı dörde böldüğümüzde sadece a kalıyor. Eksi sekizi dörde böldüğümüzde sadece iki kalıyor. Ve bakın ortak çarpan parantezine almış oluyoruz. Alttaki örneğe geçiyorum ve direkt on ile on beşe bakıyorum. Her ikisinin de ortak böleni beş. O zaman diyorum parantezin dışındaki ortak çarpan beş. Açtım parantezimi. on x'i beşe bölersem iki x kalır. Artı diyorum. on beşi beşe bölersem evet üç kalır elimde. Ve alttaki örneğe geçiyorum. Dikkat et. Şimdi burada biraz işler karışık gibi. Şöyle ki dört a küp eksi altı a kare var. Şimdi önce sayılara bak. dört ile altı ortak böleni iki. Onu yazdık. Şimdi a küp ile a kareye dikkatli bakmanı istiyorum. Ortak bölen a kare. Evet. Çarpı diyorum ve parantezimi açıyorum. O noktayı koymasak da olur aslında ama koyabiliriz. Şimdi dört a küpü eğer ben iki a kareye bölersem benim elimde iki a kalır. Tekrar geriye çarptığımda yani iki a kare ile iki a'yı çarptığımda dört a küpü bulmam lazım ki buluyorum. Eksi diyorum. altı a kareyi ben eğer iki a kareye bölersem a kareler sadeleşecek. altıyı da ikiye böldüğümde üç çıkacak ve diyorum ki bak parantezin içi de iki a eksi üç olur. İndim aşağıya.
Dikkatli bakmanı istiyorum. Ben bunları boyayacağım. Görüyor musun? A'nın ve B'nin yanında parantezli bir çarpım var ve her ikisi de x artı iki. O zaman diyorum ki benim parantezin dışına atacağım ortak çarpan x artı ikidir. Çarpı diyorum. Yine parantezi açıyorum. O x artı ikilere böldüğümde bak A'da sadece A kalıyor. Tekrar bir parantez açacağım. A kalıyor. Artı diyorum. Şu artıyı yazdım. Ve de diğer x artı iki ile birlikte böldüğümde B çarpanı olduğu için B kalır diyorum. Ve de bak ortak çarpan parantezine aldık. Bir alta iniyorum ve sen de görüyor musun? Y eksi dörtler ortak. Ortağı dışarıya, yani parantezin dışına atıyorum diyorum. Parantezle verildiği için de y eksi dört yazıyorum. Çarpı diyorum. Yine bir parantez açıyorum. Bak geri kalanları yazacağım. Geri kalan burada üç. Böldüğüm zaman elimde o kalacak. Eksi. Bir de kim kaldı bak? X. Ve de bak örnek bitti. Ortak çarpan parantezine ayırdım. Evet, diğer örneğime geçiyorum ve örneğin bana diyor ki aşağıda verilen ifadeleri özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına ayıralım. Haydi beraber ayıralım. Şimdi bunun için size bir yöntem söyleyeceğim. Şu x kare, karekökünü alacağım bu x karenin. Evet. Ve de şu bir karekökünü alacağım birin. Aynen. Bak şimdi bu x olarak çıkacak. Şu okumuzu da koyalım. Bu da ne olarak çıkacak? bir olarak çıkacak. Neden ama bunu bir alıyorum? Aslında bu eksi bir de olabilir. Biliyorsun eksi birin karesi de, yani eksi bir eksi birin çarpımı da artı biri veriyor bana. E, onu nereden buluyorum? Bak şu artı var ya, şu artı. Şu artılar benim için çok önemli. Çok anlamlı. Çarpıldığı zaman e, artı gelmesi lazım. Çünkü x ile birin çarpımının iki katı bana ortadaki artı iki x'i vermeyecek mi? Evet. Ortadakini vereceği için, hatta onu da şöyle gösterelim. Bak şu ikisinin çarpımı iki çarpı x çarpı bir, yani bana ortadaki iki x'i verecek. Hakikaten de veriyor. Artı olduğu için de artı almam gerektiğini biliyorum. E şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi şunu yapacağım. Madem artılı aldık, diyorum ki bak şu x artı bir var ya, evet. X artı birin karesiymiş bu diyorum. Bak bu kadar. Yan tarafa geçtim. Yine aynı şeyi yapıyorum. Bak bir ok çekelim aşağıya.
X karenin karekökünü alıyorum. dördün karekökünü alıyorum. Buraya dikkat et. Bak şimdi ne olacak? Bu x çıkacak. Ama bunu artı iki değil eksi iki alacağım. Neden? Bak şuradaki işaret eksi olduğu için. Çünkü bu ikisinin çarpımı az önceki örnekteki gibi iki katı, daha doğrusu çarpımlarının iki katı iki çarpı x çarpı eksi iki bana neyi verecek biliyorsun? Eksi dört x'i verecek ortadaki ve veriyor. İşte buradan yola çıkarak diyorum ki ortadaki işaret bu sefer eksi gelecek. X eksi ikinin karesiymiş. Bu da diyorum. Özdeşliklerden yararlanarak çarpmada işaretlere çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, örneğimiz ekranda. Aşağıda verilen ifadeleri bak yine özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına ayıralım demiş. Şimdi ilk örneğimize lütfen dikkatlice bak. Ortadaki hani birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı yok, farkında mısın? Evet, tam kare. Görüyor musun bunlar? İki kare farkı. Ve de tam kareler. Şöyle yani şunun karekökünü almam lazım. Değil mi? dört x karenin bir karekökünü almam lazım. Bak bunun yani kırk dokuzun, çünkü bunlar tam kare. Karekökünü almam lazım. Ve de bak ne gelecek? dört x kareninki ne gelecek? iki x. Dışarıya çıkıyoruz. Evet. kırk dokuzun karekökü yedi gelecek. E sen bunu hatırlamalısın. Evet, bu bir artılısı bir eksilisi oluyordu. Yani şöyle bir artılısı bir eksilisinin çarpımı. O zaman geliyorum diyorum ki bir artılısı iki x artı yedi çarpı bir eksilisi iki x eksi yedi. Bu kadar. Aslında çok basit. Sağ tarafa geçiyorum ve de aynı şeyi yapıyorum. Bak dikkat et. otuz altının karekökünü alıyorum ve de x karenin karekökünü alıyorum. Hadi bir satır daha alta inelim. Bu ne çıkar? altı çıkar. Bu ne çıkar? X çıkar. Ve ben biliyorum ki bunun da yine bir artılısı, bir eksilisi gelecek. Çarpım olarak, değil mi? Evet, çarpanlarını ayırıyoruz çünkü bak. O zaman bir artılı bir eksili. Başta eksiliyi de yazabilirsin. altı eksi x hiç fark etmez. Çarpmanın değişme özelliği var biliyorsun. Artı x. Ve diyorum ki bak ben özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına işte bu şekilde ayırabilirim. Evet, örneğimiz ekranda ve diyor ki alanı, bak parantez içinde verilmiş, görüyor musun? kırk dokuz y eksi yedi y kare santimetre kare olan bir dikdörtgenin, burada dikdörtgen demesi önemli. Dikdörtgenden yararlanacağımızı bilmemiz lazım. Çevre uzunluğunu bulalım demiş. Şimdi senin ne yapman lazım? Bu bir alansa dikdörtgenin alanı, hatırlar mısın lütfen? Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil miydi?
Bir dikdörtgen çiziyorum. Bak bunun alanını biz ne bulmuşuz? kırk dokuz y eksi yedi y kare. Ben bunu şimdi eğer şu şekilde yazarsam, lütfen yazışıma dikkat et. kırk dokuz ve yediye önce bakıyorum. İkisinin de böleni yedi. O zaman yedi var. Y ve y kareye bakıyorum. E küçük, üstü küçük olanı alıyorum. Ortak olduğu için y bölebilirim çünkü. yedi y demek ki benim ortak çarpanım. Açtım parantezimi. kırk dokuz y'yi yedi y'ye bölersem yedi çıkar. Çünkü kırk dokuz yediye bölündü, yedi çıktı. Y y'ye bölündü, gitti. Sadeleşti. O yüzden parantezin içinde yedi geldi. Eksi diyorum. Şimdi ben yedi y kareyi yedi y'ye bölersem yedi yediye bölününce bir kalır. Değil mi? bir olur. Y kareyi de y'ye bölersek bir tane y kalır. Yani benim elimde bir tane y kalır. Ne bulmuş oldum biliyor musun? İstersen şöyle yazalım. Mesela şu yedi y santim. Bu da yedi eksi y santim. Şu tarafa yazalım. Kafamız karışmasın. yedi eksi y santim. Evet, kısa ve uzun kenarları aslında cebirsel olarak bulmuş oldum. Şimdi neye geçiyorum? Benden çevre uzunluğunu istemedi mi? Çevrede biliyorsun karşılıklı kenarlar birbirine eşit dikdörtgende. İki tane kısa, iki tane uzun var. O zaman şöyle diyebilir miyim? iki çarpı. Şu kısayla uzun kenarı bir toplayalım mı? Yani şu yedi y artı yedi eksi y. Hadi bakalım. Bir daha aşağıya iniyorum. iki çarpı diyorum. Şu parantezin içini bir düzenlemem lazım. Bak elimde ne kalacak? yedi y eksi y altı y kalacak. Bir de artı yedim var. Cebirsel, evet cebirsellerde toplamalar çıkarmalar yapıyorduk ya benzer terimlerde. Onu yapıyorum. Farklı bir şey yapmıyorum. Bildiğin bir şey bu senin. Düzenledim. Şimdi de o ikiyi dağıtıyorum. iki ile altı y'yi önce çarparsak on iki y yapar. Artı dedim. iki kere yedi on dört. Bak çevresini on iki y artı on dört santimetre bulmuş oldum. Evet, yeni örneğimiz ekranda ve diyor ki alanı, bak görüyorsun boyuyorum, on altı x kare artı kırk x artı yirmi beş santimetre kare olan bir karenin, önemli bir bilgi, kareyle uğraşıyoruz demek ki. Her bir kenarı iki santim büyütülürse ya da arttırılırsa da diyebilirsin, hiç fark etmez. Oluşan yeni karenin alanını bulalım diyor. Ben önce bir karenin bir kenarını mı bulsam? Evet, ben önce bir karenin bir kenarını bulmalıyım. Alanını biliyorum. Alanımız on altı x kare artı kırk x artı yirmi beş verilmiş. Evet, özdeşliklerden yararlanarak çarpanlarına da ayırarak aslında ben bunu kimin karesi olduğunu bulabilirim. Evet, bak şimdi ne yapıyorduk hatırla. on altı x karenin karekökünü alıyorduk. Bir de şu yirmi beşin karekökünü alıyoruz. Ortadakine geleceğiz şimdi. Lütfen sabırlı ol. Önce on altı x kareyi alıyorum. Ne çıkar? dört x. Sonra yirmi beşinkini alıyorum. beş çıkar ama ben bunu artı beş alırım. Neden artı beş aldığımı da şuradan gösterebilirim sana. Evet. Çarpımları pozitif gelecek. Hadi gösterelim ortaya gelecek çarpımları. İki katlarını alarak yapıyorduk değil mi? Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Yani iki çarpı dört x çarpı beş. Düzenliyorum. Bak bunları çarparsak iki kere dört sekiz. sekiz kere beş kırk x. Ee, zaten öyle değil mi ortadaki ifade? Bak ortadaki ifade artı kırk x. Doğru bulmuşum diyorum ve geliyorum diyorum ki bu verilen özdeşliğini yazarsak eğer ne yazarız? dört x artı olduğu için bak işareti beşin artı olduğu için arada artı var demek ki. Artı beşin karesiymiş. Ben aynı zamanda şöyle yazabilir miyim? Bir kenar uzunluğu dört x artı beşmiş bu karenin diyebilir miyim? Santimetresini de koyalım. Hatta şunları paranteze alalım. Derim değil mi? iki santim büyütülürse ne demek? Bak iki santim büyütülürse. Bu ne demek? Büyütmek demek arttırmak demek değil mi? iki santim büyütülürse bak olay ne olur biliyor musun? Bir kenar. Neydi? dört x artı beşti. iki santim büyütülürse iki eklemez misin? E arttırıyoruz ya. Şu eşitleri düzeltelim. Düzenle. dört x artı yedi santim olmaz mı? Hadi bunu da paranteze alıp santimetresini koyalım. Bak artık yeni karenin bir kenar uzunluğu dört x artı yedi santimetreymiş. Bir kenar uzunluğu. Alanı nasıl bulunur? Alan, evet alana geçiyoruz, hazırlıklı ol. Alanı nasıl bulunur bu yeni karenin? Yeni oluşan karenin bir kenarı dört x artı yedi idi. E, onun karesi alınmayacak mı? dört x artı yedinin karesi alınacak. Hadi kolay yoldan alalım senle, hatırla. Birincinin karesi yani dört x'in karesi. Önce dördün karesi on altı x kare. Dikkat et. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Hatta bu söylediğimi bak yazıyorum. İki katını diyorum önce. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ortaya gelen. Evet. Bir de yedinin karesi. Evet kırk dokuz. Düzenleyelim. Şu ortadaki ifadeyi çünkü anla diye uzun uzun yazdım. on altı x kare artı iki kere dört sekiz değil mi? sekiz kere yedi Evet, elli altı x artı kırk dokuz. Bunu da paranteze alalım, karışmasın. Santimetre kareymiş. Soru bitti. Yeni örneğimiz ekranda ve diyor ki yanda verilen geometrik şekillerin alanları birim kare cinsinden verilmiştir. Buna göre tüm şeklin çevresini birim olarak cebirsel ifade ile yazalım. Ben bundan önce şu şekli bir kopyalayıp aşağıya almak istiyorum. Yukarıda çünkü çok karışık bir duruma sebebiyet verebilir. Evet, şuraya doğru bir getirelim. Evet, rahat rahat işlem yapalım. Şu alanlarını ortaya yazmış, görüyorsun değil mi? Ben de görüyorum. Yeşil bölgeye önce odaklanıyorum ve diyorum ki altı y artı dördü. Alan bulunduğuna göre iki çarpım, yani kısayla uzunun çarpımı şeklinde değil mi? Kenarların çarpımı şeklinde. Ortak çarpan parantezini alırım ya. Evet, ben biliyorum. altı ile dörde diktim gözümü. Ortak çarpan iki. Ne kalır paranteze? altı y'yi ikiye bölersek üç y. Evet, artı dördü ikiye bölersek iki. Ne buldum biliyor musun? Yani bir kenarı üç y artı iki, bir kenarı da iki olacak. Şimdi hangisinin hangisi olduğunu şu dokuz y kare eksi dört belirleyecek. Çünkü onların ortak kenarları var. O zaman hemen dokuz y kare eksi dördü yazıyorum. Bak bu da bir cebirsel ifade. Aynı zamanda da gördüğün gibi bir özdeşlik. Özdeşliği de var yani bunun yazabileceğim. Hatırlar mısın bilmiyorum ama hızlıca yazacağım ben bunu. Birincinin karekökünü alırsam üç y gelecek. Bir artılısı bir eksilisi olduğunu nereden anladım? Ortadaki o birinci ile ikinci çarpımının iki katı var ya, o yok. O yok. O zaman ne yapacağım? Bir artılı bir eksili yazacağım ama dördün de bir karekökünü almam lazım. Dördün karekökü iki çıkar. O zaman bir artılı bir de eksilisi üç y eksi iki olacak. Gördün mü bilmiyorum. Şimdi boyayacağım ve göreceksin. Ortak kenar çıktı. üç y eksi ikiymiş. Sen bunu geliyorsun mecburen nerede yazıyorsun biliyor musun? Şurada yazıyorsun. Yani diyorsun ki bu üç y eksi ikiymiş. Bu da üç y eksi ikiymiş. Ortak olan kenar. E, şu ikiyi yazmak istersem o zaman yeşilde şurası olacak değil mi? Şu üç y artı ikiyi yazmak istersem üç y artı iki de burası olacak. Dikkatli ol. Alanlardan geçiş yapıyorum. Geçtim hemen onun altındakine. O da bir üç y kare eksi iki y olarak verilmiş ve ben bunu da ortak çarpan parantezine alırım. Her iki tarafta da sayılara baktım, sayı yok. Bak ortak bölen yok ama harflerde var. Her ikisi de y'ye bölünür. O zaman y çarpı. Birincisinde ne kalır biliyor musun? üç y kareyi y'ye bölersen üç y kalır. Eksiği koydum. iki y'yi y'ye bölersek sadeleşir o y'ler. Sadece iki kalır. Eksisi de ortadan geliyordu. Eksi iki. Şimdi bak bunu hemen yerine yazamıyorum. Neden? Onunla ortak olan şu iki y var ya, iki y'yi göstermem lazım. iki y de şöyle yazılmaz mı? Bak iki çarpı y. Gör diye böyle yaptım. Neden? Şunlar ortak. Hemen geliyorum ortakları yazmaya. Ortak kenarlar şuralar değil mi? Demek ki her ikisi de y. Lütfen dikkat et. Şu sarıyla boyalı olanın, evet, diğer uzun düşen kenarı üç y eksi ikiymiş. Ve de dikkat et, diğerininki de ikiymiş. Yani şurası. Artık benim işim o kadar kolay ki. Çünkü benden çevresini istemiyor mu tüm şeklin? Tüm şeklin çevresi ne demek? Yani kısa kenarla uzun kenarı topla ve iki katını al demek değil mi? Eğer bu bir dikdörtgen şeklinde ki dikdörtgen zaten gördüğünüz gibi tam kare çıkmadı. Kare değil demek ki. Oradan anladım. Bak çevre eşittir diyorum. iki dedim, aç parantez. Şimdi bir toplama yapacağız. Dikkat et. üç y artı e, sağ, sağ tarafta da dört y gelecek. Toplam kaç y yapacak? yedi y. Evet, yedi y gelecek. E, kısa ve uzun kenarları topladım y cinsinden. Şimdi sayıyı ekliyorum. E, sayıyı eklersek eksi iki ile artı iki götürür birbirini, sadece iki kalır. Evet bak kolay yoldan yaptım. Ve de bu ikiyi parantez içine dağıtıyorum. on dört y artı dört birimmiş diyorum. Birim olarak verilmiş. Demek ki cevabımızı birim olarak bulacağız. Evet, örneğimiz ekranda ve ben şöyle bir boyuyorum. Verilen ifadeyi okumayacağım. Çok sayı var. İşleminin sonucunu bulalım demiş. Aynen aşağıya yazmadan önce, evet çözemeyiz diyorum. Yazmadan olmayacak. Yazalım. yüz birin karesi eksi doksan dokuzun karesi bölü diyorum. Uzun bir kesir çizgisi. Evet. yüz birin karesi eksi iki çarpı yüz bir çarpı, bir yerden hatırladın mı acaba? Ben yazarken hatırladım. doksan dokuzun karesi. Ve hatta diyorum ki ben yüz bire X, doksan dokuza da y demek istiyorum. Hatırlaman lazım çünkü. Neyi biliyor musun? Bak şimdi. Eşittir gelecek. Hadi bunu da farklı renkle yazalım. yüz birin yerine x yazarsan yukarıdaki ifadeye bak. yüz birin karesi x kare. Eksi doksan dokuzun yerine y yazarsam doksan dokuzun karesi de y kare olmaz mı? Sen bunu bir yerden hatırladın mı? Ben hatırladım. Aşağıya gel. Bak yüz birin karesi x'in karesi. Eksi diyorum. Eksi var değil mi? yüz bir ile doksan dokuz x çarpı y. Bir de iki var önünde. Eksi iki x y. Aa, tanıdığımız bir şey çıktı. Artı doksan dokuz yerine y yazmıştık. Y kare. Sen bunu hatırlamalısın. Evet. Çarpanlarını ayırırsak eğer ya da bir diğer deyişle özdeşliğini yazarsak bu bir artılı bir eksilisi gelmez mi? Ortadaki çünkü iki katı ifadesi yok. Artı diyorum, eksi. Bunu da eksili yazdım. Bölü diyorum. Aşağıdakini de dikkat et. Dikkatli bakarsan göreceksin, kontrol de et. X eksi y'nin karesi gelecek. Bu ne demek? Bir satır alta bir kez daha yazalım. Bak x artı y. Yukarıdakini aynen yazıyorum, x eksi y. Neden biliyor musun? Şu aşağıdaki paydadakini de bir iki tane ayrı parantez çarpımı şeklinde yazacağım. X eksi y çarpı x eksi y gelmeyecek mi kareden dolayı? Aldım elime renkli kalemimi, bak bir eksi, x eksi y bir x eksi y'yi götürdü. Götürür. Hiç acımaz vallahi götürür. Ve de geri kalanı yazıyorum. Ne kaldı elimde? X artı y yukarıda değil mi? Aşağıda da x eksi y. Ya biz bunlara hatırla e, ne demiştik? yüz bir x olsun, doksan dokuzda y olsun demedik. Tekrar geri bir dönelim mi? Rengi değiştiriyorum, dönüş yapıyorum çünkü. X'in yerine ne demiştik? Kim x olsun? yüz bir. yüz bir yazalım. Artı. Ne demiştik y? doksan dokuz y olmuştu. Evet. O zaman aşağıya da yüz bir eksi doksan dokuz gelmeyecek mi? İşlem bitiyor. Lütfen dikkat et. Bu kadar uzun gözüken bir işlem aslında çok kolay. yüz bir ile doksan dokuzu toplarsanız ne olur? iki yüz yapar pay kısmı. Bölü diyorum. Peki yüz birden doksan dokuzu çıkarırsak iki. Soru bitiyor. Hazır mısın? iki yüzü ikiye bölersek ne çıkar? Evet. iki yüzün yarısı yüz çıkar. Ve de soru biter. Evet, bunlarla ilgili çok soru çözmeniz gerektiğinin ben de farkındayım. Çarpanlarını ayırma konusu biraz dikkat isteyen bir konu. Özdeşliklerle de iç içe girdi, değil mi? Bağlantısıyla birlikte iç içe girdi. Bence bol soru çözerseniz, nasıl yapıldığıyla ilgili elinizi alıştırırsanız eğer bu soruları çok rahat çözeceksiniz. Bu konuyu da halledeceksiniz. Merak etmeyin diyorum. Evet, bu örneğimizle birlikte bugünkü yolculuğumuz da sona erdi. Bir sonraki durağımızda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.